Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA 5 Roleplay'deyiz. GrandRP serverındayız arkadaşlar şu anda. Eğer siz de kayıt olup bize katılmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Bunun hakkında detayları birazdan daha fazlasını anlatacağım. Eğer hatırlarsanız biz zaten daha önce bu roleplay sunucusunda oynamıştık ve videosunu çekmiştim. O zamanlar arkadaşlar EN2'deydik. Şu anda EN3'teyiz. Tekrardan başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. EN2'de bir aile kurmuştuk. Kocaman olmuştuk. Sizler de izleyenler de katılmıştı. Birlikte bayağı bir oynamıştık. İçinizde vardır zaten. Yorumlara yazın. Eğer geldiniz oynadıysanız. Tekrardan aynısını yapacağız arkadaşlar. Ama şu anda yalnızım. Bu sunucuda şu anda yalnızım ve aileyi tekrardan geri toparlamam gerekiyor. Herkesi tekrardan bir araya getirmem gerekiyor. Ve bunu tek başına yapamam. Bunun için diğer ailedeki benden sonra en önemli ikinci insandan yardım almam gerekiyor. Mami, telefon çalıyor bir saniye. Alo, alo, alo.
Alo?
Eski dostum Mami.
Turay?
Biraderim.
Hiç beklemiyordum. Ne oldu da aradın beni?
Yalan söyleme. Yapmamız gereken işler var. Aileyi yeniden toparlamamız gerekiyor.
Konum atıyorum, çabuk gel.
Geliyorum. Mami ile buluşup Mami'yi almadan önce arkadaşlar dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmından oyunu indiriyorsunuz. Ondan sonra size nasıl kayıt olacağınızı şimdi gösteriyorum. Linke bastığınızda karşınıza bu sayfa çıkıyor. Registration'a basıyorsunuz. Lisanslı GTA 5'iniz var mı diyor. Evet'e basıyorum. 1 değil, 2 değil, 3. İngiltere bayrağını seçiyoruz. Buraya oyun içinde gözükmesini istediğiniz isminizi, soy isminizi, e-mailinizi ve şifrenizi yazdıktan sonra robot olmadığınızı da kanıtlayabilirsiniz. Registration'a basıp kaydolabilirsiniz. Ve ondan sonra ailemize geliyorsunuz. Birlikte oynuyoruz. Bayağı bir kişi gelmişti yani izleyicilerden gerçekten. Bayağı bir de oynadık. Aynı şekilde hepinizi bekliyorum. Gelip aileye nasıl katılabileceğinizi birazdan göstereceğim. Önce Mami'yi almam gerekiyor. Gidelim Mami'yi alalım. Konumunu işaretledim. Gidelim eski dostumuzu, biraderimizi alalım. Aa yo, çok yakınmış lan. Ben 6 mil sandım bunu. Dibimizdeymiş. Dibimizdeymiş lan. Buradaymış adam. Nerede? Kasinoda bu. Ya Allah'ım ya. Bu mu? Mami mi bu? Bu Mami mi?
Dostum.
CJ? <laughs> Oğlum bu tip ne lan?
Benim, buyurun. Kanka ben kötü yollara düştüm biraz ya.
<laughs> Gel gel sana bir sarılayım eski dost birader.
Biraderim ya, özlendin kardeşim ya.
İşte bu, işte bu. Amına koymaya geldik, geri geldik.
Bu şehrin bize ihtiyacı var.
Yeni gelmedik. Kesinlikle. Gel, gel. Atla. Kumar mı oynuyordun lan? Donuna kadar kaybetmiş büyük ihtimalle kumarda yine.
Ya. Para düştüm. Paran var mı?
Bunu ikimiz birlikte yapamayız. İzleyenlerin yardımına ihtiyacımız var. Onların nasıl aileye gelebileceklerini göstereceğim. Ondan sonra da sana aile evimizi göstereceğim.
Gelsinler.
Yeni aile evimiz. Çok iyi değil, çok iyi değil.
Tamam.
Tanıdık gelebilir bu arada. Tanıdık gelebilir. Daha iyisi olacak.
Biz nerelerden geldik, neler neler gördük, ne fark eder?
Ne? Aynen öyle.
Önemli olan ailenin içindeki insanlardır dostum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir bu arada götümüze başımıza bir çeki düzen vermemiz lazım. Onu da halledeceğiz.
Kanka lazım.
Arkadaşlar direkt burada başlıyorsunuz zaten. Oyuna girdiğinizde, kayıt olduğunuzda otelde başlıyorsunuz. Burası otel. Şöyle şuraya park edelim. Duyarlı bir vatandaş olalım.
Bir dakika, benim önce seni aileye almam lazım, evet.
Evet, al beni aileye. Bu aileye bir çeki düzen verelim artık.
Muho sarsıldı. Ah be, harbi sarsılmış. Şu anda iki kişiyiz kanka burada maalesef.
Girim.
Artacağız. Ben sana hemen alt rankımı verdim.
Bu iki kişi ama iki kişi 2000 kişiye bedel dostum.
Ama yine de 2000 kişimiz olsa iyi olur kanka, öyle deme.
Tamam, bekliyoruz o zaman arkadaşlar.
Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Otelin içerisindeki burada Olivia Johnson hanımefendiye diyorsunuz ki I want to reunite with my family'ye basıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkan aile listesinden Fallen'ı buluyorsunuz. Ve oradan aileye katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Eğer daha önce EN3'te oynadıysanız da aile evimize gelip oradan aileye almamızı isteyebilirsiniz yetkililerden veya benden. Ben de orada olacağım büyük ihtimalle çünkü. Şimdi gidelim aile evini gösterelim Mamiş, senin görmen gerekiyor.
Evet, ben hala görmedim, çok heyecanlıyım.
Gel eve gel.
Yakın mı buraya?
Yakın, bayağı yakın. Eğer buraya gelip otelden çıkarsanız aile evine yürüyerek bile gelebiliyorsunuz. İnanılmaz. Hizmete bak. Neredesin lan?
Arabaya bile gerek yok ya.
Gel arabaya gel.
Otelin dışındayım.
Görmüyorum. Gel gel buradayım.
Ha.
Bu arada bu kadından scooter kiralayabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar aile evinde göstermeden önce şu anda oyuna gerçekten başlamanın tam zamanı. Şu an oyunda 50 saat durduğunuzda size aileye yeni bir üye daha bulduk galiba. Bunu da alırız. Neyse.
<laughs>
50 saat durduğunuzda arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz arabayı veriyor. Bunun rengini falan filan değiştirebilirsiniz eğer hoşunuza gitmediyse. Bedava bir araba ve güzel bir araba. Arkadaşlarınızla içine tıkışabileceğiniz sağlam bir araba. Güzel bir başlangıç olur ve ondan da önemlisi arkadaşlar, oyunda her gün 5 saat geçirdiğinizde 15 GC veriyor. Bu da para ve kıyafet olarak size çok sağlam bir dönüş yapabiliyor. Bende de GC var. Muho'da da GC var. Birazdan harcayacağız. Nasıl harcayacağınıza da örnek olabiliriz size o yönden.
Allah razı olsun.
Yani şu anda oyuna başlamanın tam zamanı. Ve aile evimizde arkadaşlar otelden sola dönünce aha da burada. Mami tanır, Mami bilir. Eski aile üyelerimiz de bilir.
Ben burayı biliyorum.
Aynen öyle.
Şu çatı.
Kanka o çatı şimdilik bizim değil ama sol tarafın bizim yani.
Şu. Ama o çatının üzerinde durup az adam vurmadık be kanka.
Burada harbi ne adam vurduk. Amına koyayım, buralar her yerini mermi izi yapardık. Sağlam yerlerden geldi. 14-19. Dediğim gibi yeri çok basit zaten. Abi bu bizi takip ediyor. Neyse. Eve siz giremiyorsunuz. Aileye girdikten sonra girebilirsiniz. Evin dışında falan filan aile üyelerini bulabilirsiniz. Ve Mami garaja gel. Garaja gel. Garaja gel.
Oğlum bu nasıl geliyor bizim eve?
Evin kapısını kilitlemeyi unutmuşum. Kilitlerim. Ya da
<laughs> Adam buraya mı?
amına koydum. Gel lan buraya.
Bro, get out of my house!
What are you doing in my house? Amına koydum. O kurşun geçirmez mi?
Thief! Thief!
Oo vurdu lan. Mami sen mi vurdun?
Evet.
Kanka ben kurşun geçirmez, ben buradan cam buradan vuramadım. Helal olsun. Eline sağlık kardeşim.
He, merak etme, ben camın diğer tarafı yukarı çıktım ben kanka.
Kan izi var.
<laughs>
<laughs> Garaja gel, garaja gel. Kredi çektim demiştim ya.
Garajda ne var?
Şimdi sen benim ciddiyetimi anlayacaksın. Nasıl bir kredi?
<laughs>
Nasıl?
1, 2, ooo.
Kanka şu benim olsun mu?
Olur. Direkt Yok, şu an buna herkes binemiyor.
Gelen herkes binebiliyor mu?
Buna binemiyor gerçekten. İki tane Bugatti'ye herkes binemiyor. Amına koydum. <laughs> Onun dışında arkadaşlar şuradaki Jugularlar.
Pardon.
Bakın bunlardan 5 tane var. 3, 4, 5. Aynen bu 5 tane araba gelen herkese açık şu anda. Aileye gelip bu arabaları kullanarak işe koyulabilirsiniz. Para kazanmaya başlayabilirsiniz. Böyle bir kolaylık yani. Hem eviniz hem de arabanız bizden. Aile olarak. Daha ne yapalım? Gel bununla gezelim. Bu benim kişisel arabam.
Of.
Bunu ben dün yaptım. Şimdi gideceğiz. Birazcık paramızı harcayacağız. Götümüzü başımızı toplayacağız. Ondan sonra da yapmamız gereken böyle bir sıkıntı oldu. Neyse.
<laughs>
Daha önemli işler var. Şehire bizim geldiğimizi duyurmamız lazım bir şekilde. Onun için bir planlarım var.
Lazım.
Birkaç parça kıyafet alalım. Buradan GC marketinden Clothing'e geldiğimizde Shop No 1.
Bana birkaç ekstra lazım.
Paranın hepsini harcama bence. Ben şu boynuzu istiyorum.
Ha.
Ben boynuz alacağım. Bir de ben kendime bir tane pantolon alacağım.
Ben de aldım o zaman.
Onun dışında gerisini kasalara harcayacağım. Beyazını mı alsam? Beyazını alayım. Ben bunun beyazını alayım. Aldım. Tamam 15 gece ya. Çok bir şey değil.
Selamünaleyküm kardeşim, ben geldim.
Aleykümselam. Bak yine birader olduğumuzu yine.
Oha çok çok benziyoruz.
Kanka senin kulakların
Kanka evet, benim kulaklarım kafama niye yapışmıyor?
senin gibi birazcık garip durmuş ama olsun kanka. İyiyiz.
Kanka bana bir estetik surgery lazım, zamanı geldi.
Sana yaparız yaparız.
Onu yaparız yaparız.
Bir de paramızın geri kalanıyla birazcık keşimiz olması açısından araba kasası açmayı tavsiye ediyorum.
Çok çok iyi araba binelim.
G65 Ham Neon. Çok güzel gözüküyor yani. Şundan bir tane açayım. Videonun şansına bir tane patlat be yüzümüze arabayı. 200K. Bu ne?
Allah Allah.
Ooo, 800K. Tamam güzel. Şundan bir daha deneyeceğim şansımı. 400K. Okey. Bir tane daha. 100K. 100K atma.
E kaç paran var?
Şu an 3.2 milyonum var.
Koymuşum 4 milyon.
Şimdi bu parayı daha önemli şeye harcayacağız.
<laughs> Kanka karıyla kızla yesek olur mu?
Yok. Bugün karıyla kızıyla yemeyeceğiz. O yarın yeriz.
Tamam.
Yarın yeriz.
Tamam. Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bütün herkes geldiğimizden haberdar olsun. Sağlam bir hamle yapalım sunucuya.
Nasıl bir şey var aklında?
Ne yapalım biliyor musun? Kanka bir tane enayi bulalım. Parayla kandıralım. Bunu biz kiralık katil olarak kafalayalım, tamam mı? Ondan sonra gidelim government binasında, belediye binasında büyük bir suç işletelim.
Tamam.
Oradan belediye çalışanlarından birini vursun.
Oo.
Sniper, hitman tutalım yani kısacası.
İlegal takılalım diyorsun yani.
Aynen. Bir illegale bir başlayalım. Belediye binasında bir katliam yapalım. Ortalığa bir polisler, FIB'ler, MFIB'ler bir toplansın. Bir hoş geldin partisi tarzı bir şey düzenlensin bizim adımıza.
Yapalım. Kanka bir tane mermi de ben sıkayım be.
<laughs> Hayır hayır dur.
Tabancamın pembe olduğuna bakma. Tamam ben şimdilik elimi kana bulamıyorum, sakinim.
Sen sakin ol. Tamam. Şimdi bize bir tane enayi lazım.
Kanka nerede bulacağımızı biliyorum, işaretliyorum sana. Buralarda bir yerde saklanıyor olması gerekiyor.
Bu olabilir mi?
Aha bu.
Bana bırak, bana bırak. Selamlar, ben İbrahim Er Yılmaz. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız 100K veriyorum.
Takip ediyor olmam lazım.
Annem baban takip ediyorsa da Muho'yu veriyorum. İkiye katlayıp hem de. Göster bakayım, ediyor musun?
Galiba yeni etti. Galiba şimdi takip etti.
Şöyle bir dakika.
Galiba yeni etti.
Tamam, galiba etmiyorsun. Sana 100K'dan çok daha büyük bir para kazanma fırsatıyla geliyorum. Yapılması gereken, halledilmesi gereken kirli bir iş var. Eğer yaparsan sana 1 milyon TL. Bir adamın öldürülmesi lazım. Yapabilir misin?
Yaparım.
Nerelisin sen?
Ankara.
Muho gel.
Biraz malmış değil mi dediğim gibi?
Kanka duyuyor, duyacak gel.
Böyle ensesine vurup kandırabileceğimiz bir enayi lazım. Ben 1 milyonu vermeyi düşünmüyorum da.
Kanka zaten verme de.
Evet, bu işi yapar ama 1 milyonu vermezsek başımıza bela olabilir. Dövmelere memelere bak.
Bunu amele yapalım mı?
Gel gel, ben sana daha iyi bir iş buldum. Bizim ailede bol bol adam vurabilirsin. Hoş geldin.
Kanka bu biraz fazla mal ama ya. Bizi falan vurur yanlışlıkla.
Evet, gerçekten değişik bir tip. Pardon pardon.
Baksa arabanın önüne atlıyor.
RP'yi gördün mü? Aa.
Bir şey diyeceğim. Bir kişi daha tanıyor olabilir ama başka bir şey çıkmaz benden.
Bu
Kanka şimdi gittiğimiz Laz bu arada. O yüzden çok çok sinirlendirme.
ne diyorsun ya?
Her an bize de sıkabilir.
Allah!
Abi ya. Bro, what are you doing man?
Tamam, sakin sakin. Oho.
Of.
Sakin.
Tamam.
Bu mu lan?
Bu değildir ya.
Ha. Buysa bu da zengindir.
Yok yok, bu da değil. Şu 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 gel. Bu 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 bu. Nerede görsem tanırım bunu da.
Selamlar, ben İbrahim Sezgin. Bak sana iyi bir teklifim var. Etrafta kimse yok. Birinin öldürülmesi gerekiyor. Birazcık pis bir iş ama yaparsan 1 milyon. Yapabilir misin?
Babam bana Laz Kopat, Laz 53, Laz Ali oyun oynay derdi. Bunun üstesinden geleceğimi düşünüyorum.
Bir saniye Mami gel.
Kanka dedim psikopat dedim sana.
Kanka bu kesin yapar.
Bu çok deli.
Bu da kesin yapar ama aynı şekilde ben buna para vermezsem bu bizi siker.
Bu
Sesini duydun mu bu arada?
aynen işte bu yapar.
Hiç las sesi yok. İtalyan mafyası vari bir sesi var bu arada. Sesinden korktum ben.
Var var, biraz o var. Evet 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 evet.
Program kullanıyor olabilir mi? Gel gel, daha çok para kazanacak teklifim var sana.
Nasıl bir teklif?
Çok büyük bir aile olacağız. Senin de yardımınla hoş geldin.
Hoş buldum.
Kazandığın paralarla müteahhit olabileceksin dostum.
Bu da olmadı. Benim aklımda biri var. Bir de onu deneyelim diyorum. Ne diyorsun?
Tamam. Bu ne lan?
Galiba aradığımız tip bu kanka. Galiba bunu arıyordum.
Buyurun.
Bu adam
Gördün mü? Malı gördün mü? Arkadan arabayla çarptım buyurun diyor. Buldum galiba. Selamlar, ben İbrahim. Bana bir pasaport atsana. İsmini, soy ismini bir göreyim.
Hemen.
Mami gelsene. Kanka soy ismi Swift.
kanka gelip kulağımıza Taylor Swift şarkısı söylemez değil mi?
Swift soyadı nereden geliyor?
Hayran olduğum bir insan var ondan.
He. Senin için çok iyi bir işim var. Birazcık pis.
Kanye West'i seviyor musun?
Evet.
Kanye West'in kuzeni ha bu.
Tamam.
Ona göre. Benziyor zaten.
Evet.
Yakaladın mı? Benzerliği yakaladın mı? Bak suratına.
Evet evet.
Birebir aynısı ya.
Ya, o kadar da değil.
Tamam, Kanye West'i seviyorsan sıkıntı yok.
O kadar da değil. Abartma. Abartma. Sana bir işim var. Birazcık pis bir iş ama bitirirsen 1 milyon dolar. Birini öldürmen gerekiyor. Yapabilir misin?
1 milyon. 1 milyon bir de konser.
Mami gel.
Geliyoruz.
Sadece konser bileti gel. 1 milyon TL iptal. 3 tane konser bileti en önden. Kabul mü değil mi? 3 bilet.
Kabul.
Biliyordum. Gel, işimiz var. Seninle işimiz var.
Atla bagaja, atla bagaja.
Ne dedim ben sana kanka? Tam adamını buldum. Şimdi hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. İşin detaylarını birazdan vereceğim ona. Ama ondan önce bir gidip bir kıyafetine çeki düzen verelim. Bir berbere gidelim. Saçına bir çeki düzen versin. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz.
Evet evet.
Önce bir berbere gidelim.
Kanka Kadir Alkan'ı işaretledim, hadi buraya gidelim.
Hadi.
Geldim Kadir Alkan Los Santos yeni şubesine hoş geldiniz arkadaşlar. İn bakalım aşağıya Tosun Swift. Şu ağzındaki maskeyi bir çıkar önce. Jordan'ları da çıkar. Pantolonunu da çıkar. Tipe bak. Saçını sıfıra vurdur gel bakalım. Paran var mı? Gel cebine biraz para koyayım gel. Gel gel. Bak öne deme, öne deme ha. Öne deme.
<laughs> Yapıyor ya bu adam işini.
İyisin. 10.000 dolar. Oo, tam istediğim gibi olmuşsun. Al bu parayı. İçeriye giriyor.
Oy.
Oğlum bir dinle amına.
Bir dinle. İçeriye giriyorsun. Siyah takım elbise, full takım elbiseyi giyiyorsun. Jilet gibi. Bulabilirsen bir tane de kırmızı şey takıyorsun. Ne deniyordu lan boyuna takılan şey? Uzun. Ne deniyor oğlum ona?
Kolye.
Kravat, kravat. Bir tane kırmızı kravat takıyorsun.
Kravat.
<laughs> Bir de siyah bir tane takım elbiseye gidecek bir ayakkabı. Hadi bakalım. Bir dövmen eksik. Barkod dövmesi eksik. Onun dışında tam hitman yok, öyle değil.
Ben döverim.
İdare eder. İdare. Tamam, şimdi aile evinde toparlanalım. Planı oluşturma zamanı. Araba kullanabilir misin?
Kullanabilirim.
Gel. Çok basit bir görevim var, sana yaptıracağım. Toplanın, planı anlatıyorum. Çekirdek ailemizle şehire geldiğimizin belli olmasını istiyorum. O yüzden ufak bir suç işleyeceğiz. Ortalığı bir ufak bir parti alanına çevireceğiz. Çok sağlam bir hitman buldum. Bagajda şu an. Çıkabilirsin. Gel tanış. Tosun Swift arkadaşlar. Sizi Tosun Swift'le tanıştırayım. Gerçekten çok belalı, eli titremeyen sağlam bir keskin nişancı kendisi. Bugün ona vereceğimiz görevi başarıyla yerine getireceğine inanıyorum. Ama ondan önce plandan size bahsetmem gerekiyor. Dördümüz gidiyoruz. Belediye binasının orada öldürülecek hedefleri kendimize belirliyoruz. O sırada Sero Tosun'u keskin nişancılık yapacağı çatıya bırakıyor olacak. Tosun'la iletişimde olacağız. Tosun'a işareti verdiğimizde oradaki polisleri teker teker indirmeye başlayacak. Ortalık kan gölüne dönüşecek ve parti oradan sonra başlayacak diye ümit ediyorum. Bütün şehrin polislerini belediye binasına yığmayı hedefliyoruz. Öncelikle arabalara binelim. Tosun Swift'te bir sniper ve mermi bulmamız gerekiyor. Gelin.
Tamam birader.
Arabanın anasını siktin mi o ya? Neyse bir şey olmaz, senin canından değerli değil.
Ben bir şey yapmadım. Takla attık oğlum.
Evet, bir ufak bir kaza. Black Market'e gidiyoruz beyler. Sniper'ı bulabileceğimiz tek mekan orası. Gelin. Ana. Ben geldim, gelin buraya bir park edelim. Gel gel, bunun arkasına park edin.
Cavit'i görünce anlar ya. Beyler şey lazım mı ya? Apartman.
Selamünaleyküm.
Apartman.
Apartman lazım mı beyler?
Dans mı etmek istiyorsunuz?
Dans etmem gerekiyor. Oğlum biz çok şekil olduk lan bu 4 tane arabayla.
1838 aldım.
Hadi gelin. Sniper bulmamız lazım. Bir dakika buraya sorayım bakayım.
Harikayız. Geri geldik.
Ne?
Beyler sniper olan var mı?
Ne var mı?
Sniper.
Var. Silah mı mermi mi?
Satılık mı? Yok silah.
Silah var. Heavy sniper color'lı.
Tamam, ne kadar?
Tamam. Ne kadar düşünüyorsun kanka? Çene.
Bilmiyorum ne kadar. Sen söyle.
Çene ben 250'den aşağı vermem.
Tamam, 250 alıyorum.
Tamam. Hadi binelim arabaya gidelim. Hangisi senin araba?
Ya yanında değil mi?
Güzel ticaret.
Efendim? Yok yanımda değil.
Uzak mı?
Yo şu hemen ilerideki apartman.
Gel atla bırakayım gel.
Soldan sağ.
Tamam.
Tamam. Sen bekle ya da biz gelelim.
Siz buraya getirseniz olur mu? Aynen, çok iyi olur ya.
Olur olur, sıkıntı yok bro.
Sen otur otur çöm çöm.
Sen çöm çöm. Çök ettim lan çök.
<chuckles>
<laughs>
Bir tane zırh alın hitmanimiz için. Sniper geldi. 250 bin. Ben 2,5 milyon yazmayayım. 2,5 milyon yazdım. Gelin arabalara beyler.
Neredesiniz lan arabalar?
Dans etmem.
Gel gel, arabayı buraya çektik. Gel sağına bak. Nereye gidiyorsun?
Sağ sağ.
Ha.
<chuckles>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, biz niye mafyatik aile olduk lan? Böyle güzel gözüküyor gerçekten bu arabalar.
Biladerim.
Hah.
Birisini burada sakatlıyoruz, tamam mı? Yere yatırıyoruz bayıltıp bizden birisini.
Doğru diyorsun. Burada ateş açabiliriz. Burada ateş açıp aramızda kavga çıkarabiliriz.
Sonra aynen ben veya birisi gidiyor.
Dur, bu plan 2. Bu plan 2. Önce plan 1 ile önce kendimiz buraya çekmeye çalışalım.
Olur tamam.
Kandırmaya çalışalım. Olmazsa dediğin gibi plan 2, burada aramızda kavga çıkarıp silah çekiyoruz. Tosun Swift'i şu karşıdaki çatıya yerleştirsin Serhat. Serhat seni oraya götürüyor. Senin yakın korumalarını yapacak, tamam mı? İstiyorsan zırhı Serhat'a ver.
Bende kalsın.
Tamam Tosun, sen bilirsin. Şuraya çıkıyorsunuz beyler. Siz isterseniz yerleşin. Ben sana adamları vurman için işareti şöyle vereceğim. Burayı sniper'la izle. İşaret bu. Omzuma dokunduğumda indirmeye başla polisleri, tamam mı?
Tamam.
Oo, Query burada rehin mi alıyoruz?
Çok iyi gözüküyor.
Ha, evet. Rehin al beni. Ama adamlara bir söyleyin.
Oğlum zırhımız yok, bizi bayıltmasınlar burada.
Bizi burada bayıltma ihtimalleri çok yüksek ama bize bence
Bence çok yüksek. Bu ne yapıyor ya?
Bro, what are you doing amına koyayım? Move. Kanka.
Bana bırakın. Polisi ben getireyim yanınıza.
Tamam, Mami'ye bırakıyoruz. Aynen, tamam, hadi Mami lütfen getirsene, bir şekilde getir ne olur.
Tamam. Beyler kapıda kız var.
Sniper o yok ki.
Utandım, geri geliyorum.
Ya hayır Mami, hayır, <laughs> utanamazsın şu anda.
<laughs>
Oğlum çok kalabalıklar.
Tamam, bir şey yok.
Bence konuşursunuz.
Dur, bu tarafa doğru gelirlerse her şey yolunda olacak.
<chuckles> Geldi.
Dur.
Oğlum silah çektiler.
Tamam. Hey, calm down, calm down. We can negotiate. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
Oğlum arkalamışlar.
İşaret bu. Okay, calm down. I'm not shooting. It's not me, it's not me bro. Don't kill me.
Silah bıraktım onu.
Aha vuruyor lan. Vuruyor. Helal lan Tosun Swift. Hadi oğlum. Hadi indirin.
Bu beni vuruyor bu.
Hitman.
Kanka beni vuruyorlar. Çatışın.
Vurayım mı? Vurayım mı ben de? Vurayım mı ben de?
Vur vur vur.
Çatış!
Buradayım kanka, medkit'in var mı?
Medkit'im yok.
Allah kahretsin.
Hepsi öldü. Hepsi öldü.
<laughs> Bütün polisleri temizlediniz mi?
Medkit yok. Sero.
Evet.
Düşürdük biz, düşürdük.
Sero.
Hepsini hallettik.
Serhat kaldır beni, kaldır.
Geldim.
Beni kaldır, beni kaldır. Çabuk beyler, operasyon başarılı. Açıyorum. Lan Tosun nerede? Beyler sıkıyorlar.
Ah!
Taranıyoruz.
Sıkıyorlar.
Taranıyoruz.
Sür. Sero.
Sero'yu terk et. Sero'yu terk et. Boş ver.
Biz arkada adam bırakmayız.
Allah doğru diyor.
Biz arkada adam bırak.
İn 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 in.
Biz böyle bir aile miyiz ilk günden?
Hayır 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 hayır. Tosun nerede?
Tosunu unuttunuz.
Tosun burada, Tosun burada.
Tosun bin. Tosun bagaja bin. Bagaja bin.
Evet.
Bagaja bin.
İndim ben. İndim ben.
İndim.
Oğlum çatışıyor muyuz?
Vur şunu.
Amına koyayım, tamam bin. İn.
50, Hamsin. Mal.
Ah öldüm.
Dead.
Öldü öldü öldü.
Abi Serhat'ın medkiti yok. Serhat'ı nasıl kaldıracağız?
Benim var, benim var. Nerede?
Tamam kaldır çabuk, kaldır çabuk, arabaya bin, arabaya bin.
Nerede lan? Nerede?
Tosun bilmiyorum. Serhat, bütün servislerin için teşekkürler.
Efendim.
Ayakta kaçmak zorundasın sen. Adamsın, seni seviyorum.
Koş Serhat koş. Bu arada ben polise pasaport göstermiştim.
Kanka eğer seni bir gün alırlarsa bu suçundan dolayı o hapishanenin içinden geçeriz. Hele bizim bir adamlarımız gelsin.
Tamam.
Hele bizim bir adamlarımız gelsin.
Tamam. Ben aileme güveniyorum. Sahte pasaport çıkarırız.
Hapishanenin etrafına adam dizeriz, adam dizeriz böyle.
Tamam hallediyoruz, güveniyorum ben size.
Hiçbir şey olmaz. Rahatta kal, rahatta kal. Hepinizin eline sağlık. Çok temiz iş başardık. Bence bütün şehirde artık geldiğimizden haberdar olmuştur. Serhat'a da fedakarlığı için teşekkürler. Kurtarmış kendini, gelmiş bak adam adam. Senin de eline sağlık Tosun Swift. Elinin titremediğini biliyordum. İyi bir sniper olduğunu biliyordum.
Evet. Çok iyiyim.
Ama konser biletini ne yapacağız peki şimdi?
Onu halledeceğiz. Kıyamadım.
Sniper'e bakabilir miyim Tosun?
Sonra halledelim. <laughs>
Dayı
Eline alsana bir.
neyi?
Bir de zırhını çıkarır mısın bir de, o zırha artık ihtiyacımız yok.
Sniper'ı bir eline al.
Peki.
Zırha ihtiyacımız yok.
Aldım kanka sniper'ını.
Eyvallah, teşekkür ederim. Biletten de kurtulduk. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla GTA RP videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aileye mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Dediğim şekilde aileye katılabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmından indirip kayıt olmayı unutmayın. EN3 onu da unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım <laughs> eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum. Like atın.